Değerli takipçilerim, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Bizlere soracak olursanız çok şükür iyiyiz. Bugün Esma, dün Esma akşamdan geldi. Bugün biz Hayriye teyzesine geldik yine. Hayriye'ye gelmeyecektim aslında, hiç aklımda yoktu arkadaşlar ama misafir gelecekmiş. Mesaj atmış, abla bugün sen de gel diye. Ben de tamam yazdım. O kadar da işim vardı. Saman falan doldum. Evde hayat falan süpürdüm. Ondan sonra <laughs> Cino ne yapıyor?
Salata yap.
İyi, kolay gelsin. Salata mı?
Sağ ol. Şey, kısır var.
Kısır mı yapacak?
Ha, annem yapacak.
Çok az kısır yapacakmış arkadaşlar. Şunu ne yapacak? Mısır getirsin de mısır patlatayım. Ver. Esma ben tutayım, sen patlatır mısın?
Ha, anlamam.
Ver bakayım bir.
Orada değil.
Tamam dur.
O değil.
Bu herhalde bu mu?
Evet.
Al. Aklımda hiç yoktu arkadaşlar misafirliğe gelmek. Gerçekten yoktu yani. Çünkü 2-3 gün önce de Hayriye'nin evindeydik yine. Ne Hayriye?
Mısır at hele.
Tamam atacağım dur. Biraz tuz nerede?
Uluyor.
Ey.
Abla orada ha.
Ne istiyorsun Hayriye? Gel.
Bulacağım o. Abla
Zeynep'le gidelim.
Hayriye nereye gitti kız Esmoş?
Ne diyeyim?
Geldim. Ceketimi çıkardım.
Arkadaşlar Esma da geldi akşamleyin.
Merhabalar.
Abla küçüğü sonra demleyin ya.
Küçüğü mü sonra demleyeceksin?
Büyüğü demleyin önce de küçüğü de demleyin.
Ay çok güzel patlıyor hemen.
Hani patlamıyor.
Ha, he, bakalım.
Ben beğenmedim.
Ya nasıl güzel patlıyor.
Hemen patlıyor.
Bak.
Kız şey bulamadım abla.
Ne?
Çöpte dolmuş ve diye döküldü. Bulamadım gitmiyor. Kaynıyor mu da? Kaynamıyor abla.
Kaynıyorsa demleyelim.
Yok. Keşke tabaklarını şiştim.
Ne
Bulamadım.
Anne bulamadım.
Vallahi yok bulamadım bacım.
Ya bulamadıysan tamam mısır koruz yani. Şart mı?
Kızım biliyorum herhalde. Tut bak gel.
Dolabın içine koydum sen oradaydı.
Buldun mu Zeynep?
Çeşmenin ağzında kısır yapıyor arkadaşlar.
Abla mısır gitmez niye? Şey.
Ne yetmez?
O şey gitmez.
Pilav yeter, niye yetmez?
Marul marul.
Anne yemek yersen çağır bizi.
Vallahi ben o da yemeği yedim.
Kim?
Yemek de ben çağırdı da ben de yemeği diyor.
<laughs> Zeynep mi diyor? <laughs>
Ablacığım.
Anne
Abla sen bakan gelir şuna yeter mi? Şunu anla.
Neye?
Ablam geliyor bacım.
Neyse, bakayım mısırımıza.
Abla çekiyor mu?
Esma biraz salla. Hah.
Ya ay şeyim yanar.
Sana doldurmayayım. Çocuk kısır malzemesine bak da.
Dur ben bakarım ona ya.
Anne patladı bu herhalde. Az atmışsın biraz.
Ahmet! Ama düşme nerede? Bak niye düşmedin? Şişe gelmez.
Ne biçim görünüyor ya abla.
Benimki de görünüyor.
Lütfen.
Hayriye arkadaşlar, Hayriye bacımın eli ayağına dolandı. <laughs> Bir çekirdeğe kopuyor, bir mısıra kopuyor.
Esma. Şunu koy teyzem. Bunları bir kaç kişi oldu?
Bayağı varmış, yok zannediyordum. Bak çekirdek.
Neyi? Çekirdek var. Şunu sen götür teyze.
Hayır, şunu niye açtın kapağını? Şöyle arkadaşlar, ben Çiminaz'dan aldım. Ben yapıyorum. Çiminaz yapıyordu biraz kısırı. Biraz da ben yapayım. Şöyle.
Abla.
E?
Ben ablama diyorum.
Ahmet diyor Lütfiye. Ha bire bak hele.
Bunu ben şunları da götüreyim.
Tamam götür.
Götür onları.
Yeter var. Yetmiş mi bu domates?
Yeter.
İki hepsi var abla. Dün aldım.
Nereye gitsem arkadaşlar iş görüyor.
Namazı nerede? Görecek.
Bir daha yenge seni çekmezsem.
Çekme beni git. Orada görümcem var, ben çekerim.
Yeter lan Çiminaz ya. Şeyin vardı, doğrayayım biraz daha.
Doğru az dedi annem. Daha güzel patlıyor.
Daha güzel patlar göster, nasıl da patlıyor.
Annem mi kılacak? Annem mi kılacak?
Bu nasıl bıçak Çiminaz?
Bunları şey altına mı götürüyorsun çekirdekleri?
Neyi? Herhalde. Nasıl patlıyor. Daha arkadaşlar vallahi inan gerçekten daha işimi de yeni bitirdim. Bir üzerimi giydim. Hemen yola düştük Esma'yla. Ezan de yolda okundu. Bugün hayat falan temizledim. Yoruldum. Saman doldu. Videomda görürsünüz. Hayır, bu ev gerçekten bak onu patlatacaktım. Senin kız onu verdi. Çiminaz o değildi kız Çişimnaz. Bak Çişimnaz o poşetteki nasıl patlıyor görüyor musun?
Ay bak hele.
O poşetteki miydi?
Evet.
Ben o patlamaya diyordum.
Hayır, nasıl patlıyor bak bak.
O patladı. Şey.
Hayır, yandı mı? Kokar gibi oldu.
Yok, kapattım abla da çay demleyeyim.
Yeter mi vardı Hayri?
Ama bacım niye kaynamadı? Öteki kaynadı da.
Ay ne bileyim ben.
Bacım şey.
Ne? Ama şöyle doğrayıvereyim.
Vallahi bacım birinden aldım ben bunu.
Vallahi patlama bak da o poşetteki patlıyor nereden aldıysan.
Melisa, sehpalar götürür mü teyzem? Yok. Sehpalar götürmeyeceğim mi? Bak bunu Melisa, o dursun teyzem, getir bakayım bir.
Onu silseydik. Onu silseydik.
Sileceğim bunu da.
O daha iyi patladı bak.
Evet, bu şey bu var ya, bu savaş herhalde.
Neyi?
Ondan iyi patladı. O dursun, bunlar götürelim.
Onu tut bakayım. Al da götür bakayım sen de. Ya da karıştırmak mı neyse.
Neyi?
Şaban'ın dediği.
Neyi?
Şöyle dök öyle yok.
Şuna bunun yağsını tuzunu dökelim. Yağ, tuz, tuz, şu tuz.
Var
Yağ nerede ki?
Ya da şurada.
Ya yine aldım abla. Ya bitti diyordun ya.
Yağ mı? Bu dar gelmez mi buna?
Abla dar mı gelir?
Evet, sini yok mu?
Şuna he ya.
Dur siniye dökelim.
Şey.
Çekmedek mi şu? Al bunu bakayım. Bak daha birçok var. Hayır şu kapanmaz mı?
Abla o geçelim biliyor.
Yo, şişmiraz birçok marul doğramış altına.
Annem az dedi.
Yo yo efendim.
Anne. Şu halılar var ya. 7 liraydı. Bunları da sana alacaktım da para bulamadım.
A101'de mi BİM'de mi?
Yo orada Espin'in yanında. Anne bir daha gittiğimi alayım sana.
Tamam bir dakika gittiğini al.
Hadi koy da şunları götüreyim mi?
Hayır bir şey, yağ nereye koydun?
Ya da şurada.
Yağın nerede olduğunu bilmiyor.
Şu çekmecede.
Dayın oradan çık.
Şu mu?
O değil.
O değil, zeytin o.
Şu şu.
O zeytinyağı olmaz ya şurada abla.
Böyle bir değişik rengi var. Haydi ya balık götürdün.
Neye?
Balığı sabahından aç karnıma bir kaşık yiyorum.
Bizde bal yiyen yok ki.
Ben nasıl severim balığı? Bal yenmez mi kız? Ne diyorsunuz siz?
Tamam mı?
Bunu bir kavanoza doldurun.
Kavanozu onun şu yağlı var da konacak bacım da.
Başka ne atılacaktı kız buna?
Tuz, limon, baharat.
Baharat, tuz.
Tuzunu attım, baharatlar getirin.
Al.
Haydi sen karıştırıyorsun kavanozu. Bir ona kopuyorsun, bir ona kopuyorsun. İçine ayağının dibinde şey var.
Ne?
Görmüyor.
Pul biber. Tuz, tuz abla.
Sallama aşkım tamam mı?
Tamam.
Melisa öyle dediydim zaman çektiğimiz gün. Ya anne niye öyle diyorsun diyor. Neyi?
Öyle kızartacağım.
Baharatlarını arkada atalım arkadaşlar. Gürültü yaparız. Da karabiber acı olsun da yemesinler. <laughs> Şaka şaka şaka.
Öyle değil.
<laughs> Bir de yapıyor da oradan ha içeride öyle mi diyorsun bana? Şu neymiş? Bu da toz biber. Hayır toz veriyor mu?
O elimde ne yağı?
Onu demiyorum. Bu küçük kalmış.
Ha var. Ben elimde ne gidiyor?
Hayriye, Hayriye.
Hayriyesiz kalayım ben.
Yok kalmayayım hayriyesiz. Kime gideceğim?
Zaten kalacağım böyle şey.
İyi saçmalama. Ben hasta olan ölür mü? Şimdi kızartalım. Bunda da şey var arkadaşlar. Bunlar böreğimiz. Geçen kızarttığımızın börek değil mi?
Ben sardım.
Melisa kızarttıydı.
Hulya yaptırdım bunu.
Onu da ben yaptım dün. Bana sardırdı.
Şu şeyleri yerine koy bakayım ben.
Ne? Tamam mı?
Tamam.
Şunlar dökelim mi geri? Yetiyor mu?
Ondan değil. Bunu yoğuruyor mu?
Bunları yoğurduna.
Ferdiye.
Haydi.
Anne Ferdiye.
Yoğuruyor mu?
Ferdi'ye götürüyor, Ferdi götürüyor. Şeye, kuraketine götürüyor. Nişanına.
Nişanlı.
Osman nişanlısı mı?
Neredeler onlar?
Bizim odada.
Şuradalar mı?
Ha, karşıda.
Abla şey söylüyor mu?
Ya sağ gibi.
Yo yo kız değil.
Zere. Lütfiye bacımı çağırayım hele.
Yo yo. Lütfiye bacım nerede? Sen ben kız yapmayı bilmiyor mu? Lütfiye bacımı çağırayım diyor arkadaşlar, şuna bak ya. Bana bir şey gitmiyor.
Önceden kısır böyle yapılmazdı ki. Eski kısırların hiç tadı yok bence bu. Eskiden kısırlar nasıl tatlı olurdu.
Yok. Ferdi varmış.
Onda biz yeriz.
Marza koca kocaman atmışsın. <laughs> Çağır Lütfiye bacım da baksın.
Görümceme kaynana kaynana kurtulmuş. Kaynana da bir de kaynana.
Hayır Lütfiye bacımı çağırdın mı?
Abla bilmiyor. Al biz burada var.
Ya Rabbim.
Ah.
Tut ver, ver de sileyim ver.
Ben şuna yağ dökeceğim. Kaçır kızım. Hemen.
Yok.
Biterim şunu yeşilliğini yapayım.
Lütfiye bacım bak hele benim yaptığım bir yan. Ne zaman hazırladınız Esma bunları?
Az önce hazırladık.
Ben abla şu kaynama bak başta kaynasın ki.
Şeyin tuzu attıydım kısırın. Bakaydınız be.
Hı?
Keki niye kesmedin Hayriye daha?
Kestim de koyacağım abla. Neresi kes kes lan yok kesemem o zaman. Yok altlar kızardanlardan koy, onlardan diye altlar kızardı.
Çocuklar hazırlamış arkadaşlar. Sen otur ayıp göstermiyorum seni.
Ona altlar kızardı.
O neyde çişminat?
Oldu.
Ne zaman yaptın Hayriye onu?
Akşam yaptım.
Dün yaptık hepsini.
Fırının bir yanı kızar diyor, bir yanı kızartmıyor.
Benim fırınımda kuru diyor Hayriye kız.
Onlar koyma duruyor. Kızaranlar tabanı kızaranlar var. Hani bu onlar var.
Yok yok Esma şey yapma görünmüyorsun.
Yok ben görüyorum.
Şeyine bir yani.
Sen görünüyorsun da öyle büküyorsun ya görünmüyorsun.
Vay ben ne bileyim.
O neydi tatlı mı?
Buralar da koyayım.
Kek mi?
Ay inşallah
Ha, ay. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Hayriye bacım çok güzel kek yapar. Ne Hayrik?
Dur orada kaç tabak var?
Tamam hepsine koydum.
Bugün buraya çok kalabalık arkadaşlar ama kimse YouTube'a girmek istemiyor. Ben onları çekmeyeceğim. Sadece bu mutfakta hazırladığım şeyleri çekeceğim.
Fırında şey var. Melis, Esma, Selda. Şey var, şu dolapta kek var. Ondan bir şey keki.
Pasta.
Sana buraya gitmedin mi yine?
Sanki YouTube'da yiyorlar onları.
Hepsine koydun mu? Şuna çocuklara koy.
Koydum.
Hani şunda yok.
Vallahi çok güzel olmuş kısırımız değil mi arkadaşlar?
Ne var?
Buyurun gelin yiyelim.
Ümü. Allah Allah.
Abo bir de pasta var daha. Hayriye pastayı niye yaptın? <laughs> Vallahi bir de pasta yapmış Hayriye bacım arkadaşlar bakın. Arkadaşlar bu da irmik helvasıymış. Bacım kavuruyor. <laughs> Ne diyeyim ya kavuruyor. Görünmüyor korkma.
Burada koyalım. Tamam. Buramız serin. Onlar yesin. Koy türü.
Hayriye ikisine de mi demledin çaylar?
Abla ikisini de demledim.
Anca yeter. İyisine çok insan var içeride. Mesela.
İçine koyayım.
Ben güzel çekiyorum. Kamerayı sallamadan çocuklar sallayarak çekiyor.
Ben de sallamıyorum.
Esma çocuklar nerede?
Şuradalar anne.
Sen okudun ya. Hayır, ben okumadım.
Efendim ablam.
Merhaba arkadaşlar. Teyzeme abone olun.
<laughs> Ferdi sen de buradaydın.
Birini çekil de Zeynep.
Ortadan kaldır da. <laughs>
Biz bugün teyzeme geldik. Burada şimdi yemek yiyeceğiz.
Bu da Hasan'la Ahmet arkadaşlar. Hasan hemen büzüttü girmemek için. Siz girme mi bakıyorsunuz?
Tepeye bakıyoruz.
Hı.
Evet.
Keşke çocuk olsaydık. <laughs> Nasıl anlaşıyorlar?
İki limon al. Yine
Hadi ablası getir de onlar da yesin.
Girdi oyuna.
Hayri bu kedi de mi sizin? Geçen iki köpek vardı pencerenin önünde. Bugün de bir tane kedi var. He başladım.
Şimdi yemek yiyeceğiz. Sonra çayımızı içip sonra kahvemizi içip gideceğiz evimize.
Gördün mü? <laughs> Ver de yesinler ablası. O ne? O kimin ya? O da Ferdi'nin mi?
Ferdi'ye koymuş.
Bakayım Ferdi'ninkine.
Ferdi Bey evlat.
Hadi in haydi. Doğuşmadan in, tamam mı?
Çok güzel olmuş.
Bunun hepimizin var mı kaşığı? Varmış hepsinin.
Yok.
Kavga etmeden yiyin, tamam mı?
Tamam.
Hasan kalk kendin getir.
Ne?
Kendin getir.
İşim var benim.
Ne istiyorsun Hasan?
Su istiyorum.
Tamam ben getireyim oğlum hadi. Ay şey ver ondan ne bir tabak daha ver. Kaç kişiydik?
10 ya da 11.
Onsa şey bir tane.
Annem yemez.
O zaman 9 mu oluyor? O zaman bunu da çocuklara vereyim mi?
Hani 10 tane koy yetmez, içeride çok kişi.
Anneciğim bir tabak ver o zaman.
Tamam.
Şunlar da dokuzu. Bunlar da pastalarımızı arkadaşlar şöyle göstereyim. Şunları ver. Tamam bunlar bırak. İçeride misafir çok. Onlar da kamera şimdi girmek istemiyor arkadaşlar. Biz çayımızı içelim. Çay içerken çekmeyeceğim arkadaşlar. Sonra görüşürüz. Kapat. Melisa şey aman. Hayriye yapamadım Esma. Arkadaşlar biz çayımızı içtik. Çay içerken çekmedim çünkü girmek istemiyorlar. Sanki onlar YouTube'da yiyorlar. Çesminacığım da kayfe pişiriyor bize. Çıkaramadı helal Esma. <laughs> Ne oldu Hayri? <laughs> Aynı mı?
Çıkartamadılar bir şeyi.
Çık ben çıkarttım.
Ama senin babanı çık.
Bulanık mı çıkıyor? Telefonum bozuk ya.
Ana o kamera.
Anka, şura mı arka?
Silinecek herhalde.
Dur bakayım.
Yok olmadı.
O gün Lütfiye teyzen yaptı. Lütfiye teyzengile gittiğim gün onunki bir iyi çıktı ki Hayri ya kız.
Dayı de bilmiyorum şey. Bunlar bir yeter.
Yo onu demiyorum. Helva değil şey. Kalıp var ya kalıp.
Bu kalpli.
Bu yuvarlak olduğundan mı?
Bir de sen aldım ana.
Vallahi güzel. 12 de katil Lütfiye teyzeninki.
Onunki daha iyi gözüküyor.
12 kalpli.
Yani çıkaramayacağım öyle.
Hadi bakayım çıkaracağım mı? Bakacağız.
<laughs> Bakayım çıkmadı mı?
Neyse sen çalma teyzem onu.
Bir de ben deneyeyim. Benim gücüm yetmiyor bence.
Hadi bir de sen dene.
Benimki iyi.
Bakayım çişmine seninkine.
Bir şey olmaz. Düzelt.
Esma'nın canı yok ki kız.
Çıkardın mı?
He?
Çıkarttım ya.
Çıkarttı.
Düzeltirim. Sıkıntı yok.
Kaç tane oldu da?
Ona teyze.
Tek olmasın ya.
Bundan nokta oldu.
Şu altını mı iyi bastım ben?
3, 5 kaç oldu?
6 evet.
6 ne? Götürüyorum.
Götür kızım.
Evde götür.
Ahmet'in Hasan da dışarıda top oynuyor.
Sen
Havada bozuldu he.
Ya daha nerede bastırayım kız? Bismillahirrahmanirrahim.
Şimdi taşar mı bu?
Tabii ki de aşar.
Başar sen onu dökemem ben dökeyim çekil.
Anam hadi helal
Arkadaşım.
Helal değilsin çocuk. Benim hakkımı ye değilsin, ben yemem.
Ah benim başım.
Sana tatlı vermedik mi Ferdi? Kalmadı ki oğlum, çok insan vardı.
Aile kalabalık olunca öyle oluyor.
Abla şöyle çekil de Ferdi'ye bir kaşık vereyim.
Haydi bakalım <laughs> kayfeleri açığa çıkaracak mı?
Çıkarım iyice.
En kolayı.
Ben çileği götüreyim mi Melis? Sular da götür Esma sen. Teyze. Da şey kaşığı abla alabilir miyim? Abla.
Al işte.
İyi köpüklü yapamadın mı? Yok, güzel olmuş bak.
Anne şu tatlıları şuraya.
Bunlar da kayfelerimiz arkadaşlar. Efendim? Bunlar da tatlılarımız. Esmuşum.
Anne 2 hafta görünemeyeceğim.
İyi hadi bakalım.
Anne ben bunu alamam ki.
İnaydı. İyi haydi haydi görüşürük. Kendine iyi bak haydi bay bay. Gel Esma gidiyoruz. Daha Ferdi işi de bitiremedim haydi. Hani kaç tavuğum var? 4 mü tek? Yok kız ölmüyor, o havalar soğuk da ondan öyle. Vallahi bilmiyorum. İyi haydi görüşürük.
Anne şarj
Bize de bekleriz. Yarın da yarın ota gidecek iyi. Hava yorsa.
makinemi aldın mı?
Bilmiyorum yürü bak ki.
Anne onun sesini.
Efendim? Evet.
Baktım oturma odasına.
İyi kızlar haydi görüşürüz. Ne?
Yuhu, kayaya gidiyorsun.
Kaya mı gidiyorsunuz?
Evet, kayaya gidiyoruz.
İyi haydi. Çabuk al gel Esma hadi kızım. Hadi yürü. Vallahi görmedim. Hadi al gel kızım da gidelim hadi. Hava da nasıl güzel. Nasıl şu? Ne yaptın? Top mu oynadın? Hasan arkadaşlar geldim gelelim top oynadı hiç. Ne yaptın Gözdeciğim?
Gidiyoruz.
Hangi kayaya gideceğiniz?
Sudan kaya. Bye bye.
İyi hadi bay bay.
Bye bye.
Bay bay.
Evet haydi. Hadi bir çıkalım.
Sen ne gideceksin Hasan? Hı? Hadi.
Hadi güzel.
Hadi git de bekleyin ben, yürü.
Hadi.
Ben bekliyorum, hadi orayı çekelim gel gidelim. Gel Esma. Arkadaşlar biz eve gidiyorduk. Hasan çocuklar gayaya çıkıyormuş. Hasan ben de çıkacağım dedi. Onu bekliyoruz. Biz de maalesef Hasan için gaya çıkmak zorundayız. <laughs> Gideceklermiş. Nasıl iyi çıktılar. Bak hadi Esma koşaraktan. Hasan gitti Esma. Nereye gitti bilmiyorum. Köyümüz de çok güzel. Arkadaşlar ben çıkamadım. Esma carıca çıktı. Vallahi yoruldum bak. Sizin için buraya geldim. Sayın haydi. Arkadaşlar o kadar çok yoruldum ki anlatamam. Gelin haydi inelim. Hasan gel oğlum.
Hasan şu Nazlı. Koşar mı?
Hasan. Yoruldum. Vallahi çok yoruldum kuzum, biraz gidelim. Gelin haydi gel hani Hasan. Nasıl çıktınız oraya?
Çık çık. Orada şöyle çıkma şeysi var, oradan çıkıyor. Evet. Ben
Hasan gel annem atma taş gel. Gidiyor gel. Allah'ını asıyorum. Köyümüzde nasıl güzel. Nasıl büyük.
Kasaba burası, kasaba.
Evet kasaba burası. Bak Fatma Selen doğru söylüyor. Kasaba burası.
Biz buradan çıkarız.
Hadi.
Ya ben buradan çıkabiliyorum.
Esma'm çağır da gidelim kuzum, akşam oluyor.
Hasoş geç kalacağız hadi.
Hadi annem. Gel. Bak, attığı ne ki?
Kar topu.
Hasan gel anneciğim gel gel.
Ay nasıl yoruldum.
Anne düşer.
Hadi gelin. Benim daha da çıkamam ben buraya. Aa siz geçin. Ay. Ya sivrisinekler ya. Gözde.
Esma kapanışı yapalım mı? Ha? Şuraya gel.
Bugün de sonumuza geldik arkadaşlar. Dağımıza çıktık.
Çayımızı içtik, kahvemizi içtik arkadaşlar. Hayriye bacımdan.
Yemeğimizi de yedik.
Hı. Çocuk.
Günün sonuna geldik.
Evet, günün sonuna geldik arkadaşlar.
Evet.
<laughs> Duydunuz Fatma Selen'i. <laughs> Bugünlük de bir videomun daha sonuna geldim arkadaşlar.
Görüşürüz.
Kendinize iyi bakın.
Görüşürüz.
Kanalıma abone olmayı unutmayın. Herkese buradan kucak dolusu sevgilerimi gönderiyorum. Sevgilerimi gönderiyorum. Herkese iyi akşamlar. Görüşürüz. Bay bay.
Teyzeme abone olmayı unutmayın. Bay bay.